İyi günler arkadaşlar. Yine aldığım çiçeklerimi göstermek istiyorum. Mor kadayıfı bir defa aldım. Tutturamadım. İkincisini alıyorum. Bakalım deneyelim. Makulato'nu da bir defa aldım. Daha büyüğünü almıştım. Onu da tutturamadım. İkinci denemem. Bakalım nasıl olacak. İki tane de Rex begonya almıştım önce de. Onlar da tutturamadım. Böyle eridi gitti. Şimdi yeniden aldım bu ikisini. Bu da gelin teli. Bekle annem. Bunda şeker begonya. Maalesef ki burada katmerli begonyalar yoktu. Bu da sardunya. Kırmızısı var bunun. Bu da pembesidir. Pembesini de aldım. Bakalım Allah'ın izniyle yarın artık gecdi. Yarın saksılarını değişirim. Bakalım görek nasıl olacak. İnşallah iyi olur. Böyle kendim küçücüğünü aldım ki. Hepsinin küçüğünü kendim aldım. Daha sağlıklı olsun diye. Bekle annem go bekle bunu çekeyim sonra. İnşallah ki bu defa alınır. Bakalım nasıl olacak. Mor kadayıf. Çok severim bunu. Böyle sarkıp töküler. Begonyalar çok seviyorum. Bayağı.